Memleket bahçesinin gül yetiştiren bahçıvanları, kıymetli öğretmenlerimiz.
Sizinle tanıştığımızda küçük birer çocuktuk biz.
Anne ve babalarımız bizi okula bırakıp gittiği için üzgündük.
Hatta ağlayanlarımız bile olmuştu belki.
Ama siz o gün bizim ellerimizden tuttunuz.
Okulun da bizim evimiz olduğunu öğrettiniz.
Annemiz oldunuz.
Babamız oldunuz.
Arkadaşımız oldunuz.
Sırdaşımız oldunuz.
Müşterimiz oldunuz.
Hastamız oldunuz.
Dostumuz oldunuz.
Sigara içmeyi denedik, içirtmediniz.
Okuldan kaçacağız dedik, kaçırtmadınız.
Kopya çekeceğiz dedik. Onu bazen çekmiş olabiliriz.
Yaramazlık yaptık çoğu zamanda.
Birine tokat attık.
Birinin kalemini aldık.
Birinin saçını çektik.
Çocuktuk, bilmiyorduk. Doğruyu yanlışı bize siz öğrettiniz.
Bazen düştük, canımız yandı. Merhemi siz oldunuz.
Derslerimiz iyi olduğunda ilk sevinen,
Derslerimiz kötü olduğunda ilk üzülen yine sizdiniz.
Şimdi bizler büyüdük öğretmenim.
Hepimizin birer mesleği var artık.
Doğruyu yanlışı biliyoruz artık.
Kimsenin saçını falan çekmiyoruz yani.
Vatana, millete hayırlı birer vatandaş olmaya çalışıyoruz.
Kimimiz esnaf olduk.
Kimimiz memur olduk. Kimimiz doktor olduk.
Şimdi de çocuklarımızı gönderiyoruz size.
Eti de sizin, kemiği de sizin öğretmenim.
Okut, öğret, yurda hayırlı bir insan et.
Üzerimizde çok emeğiniz var öğretmenim.
Hakkınızı helal ediniz.
Hakkınızı helal ediniz.
Haklarınızı helal ediniz.
Haklarınızı helal ediniz.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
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 Sevgili öğrencilerimiz.
Sizinle tanıştığımızda birer çocuktunuz.
Anne ve babalarınız sizi okula bıraktıkları günü üzgündünüz.
Hatta ağlayanlarınız bile olmuştu.
Ama biz sizin elinizden tuttuk.
Okulun evimiz olduğunu öğrettik.
Anneniz, babanız olduk. Arkadaşınız, sırdaşınız, dostunuz olduk.
Yaramazlık yapmak istediniz, yaptırmadık.
Sigara içmek istediniz, içirmedik.
Okuldan kaçmak istediniz, kaçırtmadık.
Bazen düştünüz, canınız yandı, merhem olduk.
Dersleriniz iyi olduğunda ilk sevinenler biz olduk. Dersleriniz kötü olduğunda da ilk üzülenler biz olduk.
Şimdi hepiniz büyüdünüz, hepinizin birer mesleği var.
Doğru ve yanlışı biliyorsunuz artık.
Vatana, millete hayırlı birer vatandaş olmaya çalışıyorsunuz.
Kiminiz esnaf, kiminiz memur, kiminiz doktor, kiminiz mühendis oldunuz.
Şimdi çocuklarınızı gönderiyorsunuz okula.
Onlar da yurda hayırlı, hayırlı evlatları olacaklardır.
Hakkımız helal olsun.
Haklarımız helal olsun.
Hakkımız sizlere helal olsun.
Hakkımız helal olsun.
Hakkımız helal olsun. Size verdiğimiz emekler helal olsun.
Hakkımız helal olsun öğrencilerime.